Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir ekmek tarifiyle geldim. Gerçekten inanılmaz bir ekmek tarifi diyebilirim. Dışarıdan aldıklarımızdan çok çok kat kat iyi bir ekmek. Annemin bizlere çocukken yaptığı ekmeğin tarifini veriyorum arkadaşlar. Ondan gördüğüm kadarıyla ve öğrendiğim kadarıyla yapmak istiyorum ve sizlere de ekmeklerini kendileri evde yapan arkadaşlarımıza bir fikir olmuş olur. 1 kilogram kadar unumu karıştırma kabımın içerisine koyduktan sonra 1 yemek kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. 1 paket instant maya ve 1 tatlı kaşığı kadar toz şekerimi ilave ettikten sonra üzerine ılık suyumu yavaş yavaş vererek karıştırıyorum bir spatula ile. Cıvık yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Öyle çok katı bir hamur değil. Bir miktar yoğurduktan sonra şöyle spatulamla tezgahımın üzerine alıp orada devam edeceğim. Çok yumuşak, ele yapışan bir hamur arkadaşlar. Şöyle tezgahımın üzerine bir miktar un serptikten sonra tüm hamurumu tezgahımın üzerine alıp her iki elimle bir güzel yoğurmaya devam ediyorum. Belirttiğim gibi cıvık bir hamur oluyor. Eğer ki çok çok cıvık, elinizi rahatsız edecek, sizi rahatsız edecek kadarsa bir miktar un verebilirsiniz. Zaten ben burada bir miktar un vermeye başlıyorum. Şu an çok cıvık zaten. Ara ara unumu verdikten sonra toparlamaya çalışıyorum. Şöyle bu şekilde bir spatula, bir hamur kartıyla yoğuruyorum. Cıvıklığını, yumuşaklığını fark ediyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Elinize yapışan bir hamur olması gerekiyor ve iyice yoğuruyorum. 7-8-10 dakika kadar bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Elinizi hafif bir suyla, çok hafif elinizi suya batırıp çıkarabilirsiniz. O şekilde de yapıp elinize yapışmayabilir. Ya da bir miktar elinize sıvı yağ da sürebilirsiniz. Yoğurmaya devam ediyorum. Bu şekilde yumuşak, dediğim gibi ele yapışan bir hamur. Emin olun burası sizi biraz zorlayacak. Ondan sonrası zaten hiç sizi uğraştırmayacak. Sadece burada bir miktar elinize yapışacağı için bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Ve hamur kartımın yardımıyla hamurumu toplayıp yoğurma kabımın içerisine alıp bir miktar da orada yoğuracağım. Elime bir miktar suya batırdıktan sonra yoğurmaya devam ediyorum. Sizler de bu şekilde yaparsanız daha kolay yoğurursunuz. Elinizi ya sıvı yağ ya da suya batırarak yaparsanız. Ben suya batırarak yapıyorum. O zaman hamur elinizi bırakmış olacak ve daha rahat yoğurmuş olacaksınız bu şekilde. Elimi ara ara suya batırarak Üst üste katlaya katlaya yoğurdum. Yoğurma işlemi bitti. Üzerine şöyle yine tekrardan bir miktar sıvı yağ gezdirdikten sonra elimle ıslatıyorum her tarafını. Ve streçledikten sonra kapatıyorum artık. Temiz bir bezi sardıktan sonra ortalama 40-50 dakika, 1 saate yakın mayalanması için bekledim. Fırın tepsimin içerisine bir yağlı kağıt serdikten sonra bu şekilde hemen ortadan hamurumu bölerek alıyorum ve beze yapıyorum. Dediğim gibi çok cıvık olduğu için çok hızlı davranılması gerekiyor burada. Hemen bu şekilde toparlayıp bir beze haline getirir getirmez tepsinizin bir kenarına koyun. İki bezemiz olduğu için karşılıklı ve aralıklı koymaya dikkat edin. Ortaya koyarsanız alamazsınız bir cıvık hamur olduğu için. Birbirine uzak ve karşılıklı koymanıza özen gösterin burada, dikkat edin. Diğer bezemi de aldım. Aynı şekilde toparlayıp karşısına bırakıyorum. Aralıklı ve birbirinden uzak koyuyorum. Bu şekilde, çünkü tepsi mayası da geleceği için birbirine yaklaşacaktır zaten. Tepsime koyduktan sonra şöyle elimi hafif bir sıvı yağ batırıp üzerine sürüyorum. Keskin bir bıçak veya bir hamur jiletiniz varsa üzerine bir çizik atabilirsiniz veya hiç yapmayabilirsiniz. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben üzerine bir çizik atmak istedim. Çiziğimizi de attıktan sonra artık üzerine temiz bir bez örttükten sonra ortalama 1 saat kadar mayalanması için bekliyorum. Ve hamurlarımız bir güzel mayalandı ve birbirine yaklaştı, fark ediyorsunuz. Önceden ısıttığım 200 derece fırında 1 saate yakın pişirdim fanlı bir şekilde. Bu arada fırınınızın altına ısıya dayanıklı bir kabın içerisine su koyarsanız ekmekleriniz nemli olur. Şöyle fırından çıktı ve çıtırtısını sizlere dinletmek, duyurmak istiyorum. Ekmeklerimizin çıtırtısını duyduktan sonra üzerine şöyle birkaç kez vurdum ve içinin boş olduğunu oradan da anlayabilirsiniz. Sizler de yaparsanız eğer fırınınızın içinde vurun şöyle bir tak tak ses gelirse içi boş ve tamamen pişmiş oluyor.
Ne kadar da emin olsak da ekmeğimizin içini görmeden bilemeyiz. Sizlere şöyle keserek de içini göstermek istiyorum. Dışı çok güzel çıtır bir ekmek ve içi yumuşacık sünger gibi bir ekmek arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Şöyle bıçağımla kesip sizlere dilimlemek istiyorum. Şöyle görüyorsunuz içinin dolgusunu sünger gibi, gerçekten çok güzel, içi hamur kalmadı. Hiçbir şekilde hamur kalmıyor, emin olabilirsiniz. Ve ekmeklerimin hepsini dilimlemeye devam ediyorum. Hem çok bereketli hem çok lezzetli ekmeklerimiz oldu. Şöyle görüyorsunuz bir tanesini. Birazdan sizlere daha yakından göstereceğim. Şöyle ekmeklerimin hepsini dilimledikten sonra. İkinci ekmeğimizi de bir güzel dilimledikten sonra artık iç dokusuna bakabiliriz sizlerle birlikte. Hem çok doyurucu, hem mis gibi kokuyor, hem de çok taze. Dışarıda emin olun böyle ekmek bulamazsınız. Kendiniz yapmayı deneyin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ekmekler oldu. Belirttiğim gibi hem çok bereketli. Tüm ekmeklerimi dilimledim ve sizlere şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten içi yumuşacık, sünger gibi, hiçbir şekilde hamur kalmıyor. Çok güzel ekmeklerimiz oldu. Bir de yakından göstermek istiyorum. Şöyle tüm ekmeklerimi dilimledim. Ve iç dokusunu tekrardan sizlere göstermek istiyorum.
Şöyle yakından inceleyelim isterseniz ekmeğimizi. Dışı çıtır, içi yumuşacık sünger gibi. Çok güzel ekmeklerimiz oldu. Hiçbir şekilde hamur kalmıyor. İsterseniz bir tanesini de keserek sizlere göstermek istiyorum. Ben biraz fazla yaptığım için kendimize göre ayırdıktan sonra geri kalanları buzdolabı poşetine koyup difrizime attım. İstediğim zaman, gerektiği zaman ekmeklerimi çıkarıyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.